Evet, kaldığımız yerden devam edecek olursak arkadaşlar fonksiyonlarda 4 işlem. F fonksiyonu A kümesinden reel sayılara, G fonksiyonu B kümesinden reel sayılara ve A kesişim B boş kümeden farklı olmak üzere. Yani tanım kümesindeki elemanlar arkadaşlar kümelerin kesişimi boş olmayacak, ortak elemanlar olacak. Onu demek istiyor bize 4 işlemi uygulamak için ki 4 işlem ortak olan elemanlarda olur arkadaşlar. Çünkü F'te de tanımlı olacak, G'de de tanımlı olmak zorunda. Soruda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Eğer ki iki fonksiyonun toplamının bir eleman altındaki görüntüsü isteniyorsa bizden arkadaşlar bunu şu şekilde yapabilirsiniz. F fonksiyonunun x altındaki görüntüsü artı g fonksiyonunun x altındaki görüntüsü. Yani f artı gx demek fx artı gx demektir. F eksi gx yani fonksiyonların farkının bir x altındaki görüntüsü. Bu da aynı şekilde f'in x altındaki görüntüsü eksi g'nin x altındaki görüntüsü demektir arkadaşlar. F çarpı gx yani fonksiyonların çarpımının x altındaki görüntüsü yine aynı şekilde fx çarpı gx demektir. Yani bütün 4 işlem için geçerlidir arkadaşlar bunlar. F bölü gx yani iki fonksiyonun bölümünün bir x altındaki görüntüsü. Bu da aynı şekilde fx bölü gx demektir. K elemandır reel sayı olmak üzere. Yani orada k bir sayı arkadaşlar. Mesela 2 çarpı fx diyorsa bize. Kalkıp siz öncelikle fx'i hesaplayıp ondan sonra k ile çarpabilirsiniz. Mesela 2fx varsa olayda hani şurada 2f görüyorsanız önce fx fonksiyonunu hesaplayıp sonra 2 ile çarpabilirsiniz. Mesela onu demek istiyorum. Aynı şekilde k artı fx yani mesela 2 artı fx. Öncelikle arkadaşlar fx'i hesaplayıp ondan sonra k'yı da ekleyebilirsiniz ona. Yani k artı fx demektir. 4 işlem için arkadaşlar söyledim bunu. Tanımlar aynı kalır. Yani tanım kümesindeki mesela ikisini de 1'de tanımlıysa 4 işlem görüntüleri uygulanır. Bakın şuradaki gibi fx artı gx. Yani ne yapıyorsunuz? Görüntülerine, y'lerini işlemi uyguluyorsunuz. Alttaki soruya bakacak olursak <clears throat> bütün özellikleri arkadaşlar kesiştirecek bir şekilde. F fonksiyonu 1'i 2'ye götürüyormuş. 2'yi 3'e, 3'ü 1'e, 4'ü 2'ye, 5'i 7'ye. Aynı şekilde g fonksiyonu da 0, 2, 1'i 3'e, 3'ü 5'e, 5'i 2'ye, 6'yı 4'e götürüyormuş arkadaşlar g fonksiyonu. Şimdi arkadaşlar 4 işlemi yani f artı g'yi, f çarpı g'yi aynı şekilde f bölü g'de de f eksi g'de de aynı şeyler geçerli. Ortak olan tanım kümesindeki elemanları uyguluyorsunuz arkadaşlar. Tanım kümesindeki elemanların ortak elemanlarını uyguluyorsunuz. Öncelikle A kesişim B'yi yani tanım kümesindeki kesişim elemanlarını hesaplayacak olursam. Bakın tanım kümesindeki elemanlar f fonksiyonunda 1, 2, 3, 4, 5.
G fonksiyonunda tanım kümesindeki elemanlar 0, 1, 3, 5, 6. Ortak olanlar kimler? 0 burada var ama burada yok. 1 ikisinde de var tanım kümesinde. O yüzden 1'i alacağım. 2 burada var ama tanım kümesinde burada 2 yok. Bakın tanım kümesi demek birinci bileşen demektir. Birinci bileşenlerinde 2 yok. 3 her ikisinde de var arkadaşlar. 3'ü yazıyorum. Bir de tanım kümesindeki ortak olan eleman ne var arkadaşlar? 5'ler ortak. Yani tanım kümemizdeki ortak elemanlarımız 1, 3, 5. Mesela f artı g 1'i hesaplayacak olursam ben. F artı g1 demek f1 artı g1 demektir. Şimdi f1'in ben ne olduğunu biliyorum. F fonksiyonunda 1'in görüntüsünü arkadaşlar 1 kime gidiyor? 2'ye gidiyor. Yani f1'in kaç olduğunu biliyorsunuz? 2 olduğunu biliyorsunuz. G1 demek hemen g fonksiyonuna bakıyorum. G fonksiyonu 1'i kime götürmüş? 3'e götürmüş. O zaman G1'in ne olduğunu biliyorsunuz. 3 olduğunu biliyorsunuz. Yani 2 artı 3'ten f artı G1'i kaç bulmuş olursunuz arkadaşlar? 5 olarak bulmuş olursunuz. Aynı şekilde diğer elemana bakıyorum şimdi. F artı G3'e bakacağım. F artı G3. F artı G3 demek ne demektir? Özelliklerde söyledik. F3 artı G3 demektir. Ayrı ayrı 3'teki görüntülerini bulup toplayabilirsiniz arkadaşlar. F3 demek bakıyorum F fonksiyonuna. 3'ü kime götürmüş? 1'e götürmüş. Yani F3 1 demektir. Şimdi G fonksiyonuna bakıyorum. G fonksiyonu 3'ü kime götürmüş? 5'e götürmüş. O zaman G3'ün ne olduğunu biliyorsunuz. 5 olduğunu biliyorsunuz. 1 artı 5'ten F artı G3 ne olacaktır? 6 olacaktır. Bir de F artı G5'i hesaplayacak olursam F artı G5 eşittir diyorum. Nereye eşittir bu? F5 artı G5'e eşittir. Hemen F fonksiyonuna bakıyorum. 5'i kime götürmüş? 7'ye. Hemen G fonksiyonuna bakıyorum. 5'i kime götürmüş? 5'in görüntüsü ne arkadaşlar? 2. 7 artı 2'den F artı G5'i kaç olarak hesaplamış olursunuz? 9 olarak hesaplamış olursunuz. Yani F artı G fonksiyonunu soruyordu bana. F artı G fonksiyonu 1'i kime götürüyor? 5'e. 1, 5. 3'ü kime götürüyor? F artı G3 demek ne demekmiş? 6 demekmiş. O zaman F artı G 3'ü kime götürdüğünü biliyorsunuz. 3'ün görüntüsünün ne olduğunu biliyoruz. 6 olduğunu biliyoruz. F artı G 5'i kime götürüyor? 5'in görüntüsü F artı G'de ne arkadaşlar? 9. O zaman 5'e 9 dersiniz. Sıralı ikililerde birincisi tanım kümesindeki eleman, ikincisi arkadaşlar görüntüsü olmuş oluyor. Aynı mantıkta şimdi f çarpı g'yi hesaplayacak olursam yine ortak olan tanım kümesindeki ortak olan elemanlara bakacağım. Çünkü f'te de tanımlı olması lazım, g'de de tanımlı olması lazım. Bakın parçaladığınızda hem f'te görüntüsü olması gerekiyor hem de g'de görüntüsünün olması gerekiyor. O yüzden ortak elemanlara bakıyorum. Gelin f çarpı g1'i hesaplayalım. F çarpı g1.
Ne demektir bu? Özelliklerde söylediğimiz gibi F1 çarpı G1 demektir. F1'in ne olduğunu biliyorum ben. 1'in görüntüsü 2. G1, G fonksiyonuna bakıyorum. 1'in görüntüsü 3. 2 çarpı 3'ten F çarpı G1'i ne olmuş olarak hesaplarsınız? 6 olarak hesaplamış olursunuz. F çarpı G diğer ortak elemanım ne arkadaşlar? 3. F çarpı G 3. Bu da nereye eşit olacaktır? F3 çarpı G3'e eşit olacaktır. Özelliklerde söylediğimiz gibi. F3 hemen F fonksiyonuna bakıyorum. 3'ün görüntüsü ne? 1. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? F3 gördüğüm yere ne yazıyorum? 1 yazıyorum. G3. 3'ün görüntüsü ne? G'de 5. 3'ün görüntüsünün 5 olduğunu görüyorum. O zaman F3 çarpı yani 1 çarpı 5'ten F çarpı G3'ü ne olarak hesaplamış olursunuz? 5 olarak hesaplamış olursunuz. Hemen F çarpı G5'i de hesaplayalım. Diğer ortak tanım kümesindeki ortak elemanımıza bakıyorum. F çarpı G5. Bu da ne demektir? F5 çarpı G5 demektir. F5'in ne olduğunu biliyorum ben. 5'in görüntüsü 7. G5'in ne olduğunu biliyorum. 5'in görüntüsü 2. 7 çarpı 2'den kaç olarak hesaplamış olursunuz F çarpı G5'i? 14 olarak hesaplamış olursunuz. O zaman F çarpı G fonksiyonunu tanımlayacak olursam, çünkü F çarpı G nedir diye soruyor bana. F çarpı G fonksiyonunu tanımlayacak olursam F çarpı G 1'i kime götürüyor? 6'ya. O zaman 1'e 6. F çarpı G 3'ü kime götürüyor? 5'e götürüyor. O zaman 3'e 5. 3'ün görüntüsü 5 F çarpı G'de. F çarpı G'de 5'in görüntüsü kaç? 14. O zaman nasıl gösteriyorum onu da? 5'e 14 olarak gösteriyorum arkadaşlar. F çarpı G fonksiyonu da bu olur dersiniz. Evet, fonksiyonlarda en sevdiğimiz sorular. Bunlar da 4 işlem üstünde gelir karşınıza arkadaşlar. Fonksiyonu verir size ve f'in bir şey altındaki görüntüsü sorulur. Fonksiyonlarda en keyif aldığınız, en kolay sorulardan birileridir arkadaşlar bunlar. F11'i soruyor bana. Yani içerisinin ne olmasını istiyorum ben? 11 olmasını istiyorum. Neden? F'in 11 altındaki görüntüsünü bulmak için. Peki x gördüğüm yere kaç yazayım ki şu içerisi 11 olsun? Neye 1 eklersem 11 olur? 10'a. O zaman x gördüğüm yere ne yazarsam 5 yazarsam bakın 2 çarpı 5 10. 1 eklediğimizde 11. Yani f11'i verir bize. Ben de diyorum ki x eşittir 5 yazalım diyorum. Bakın x gördüğünüz yere bir şey yazıyorsanız her x gördüğünüz yere aynı şeyi yazmak zorundasınız. X gördüğüm yere 5 yazdığımda f kaç olacak orası? 5 çarpı 2'den 10, 1 ekledim 11. Yani f11 eşittir 5'in karesi artı 3 çarpı 5 eksi 1. 5'in karesi 25. 3 çarpı 5 15 eksi 1. 25'e 15 eklediniz arkadaşlar. 41 çıkartırsak F11'in kaç olduğunu bulmuş olursunuz. 39 olduğunu bulmuş olursunuz arkadaşlar.
Evet, alttaki soruya bakacak olursak fx eksi 1 bölü fx artı 1 eşittir x kare eksi x artı 2 olduğuna göre f3 kaçtır? Bakın bunu belki direkt düşünemiyorsunuz. Hani ne yazarsam hani 3 gelir içerisi diye. O yüzden hemen şu yanda ne yapıyorum? X eksi 1 bölü x artı 1'i içerisini nereye eşitliyorum? 3'e eşitliyorum. Çünkü içeriye kaç yazayım ki x gördüğüm yere 3 olsun diye araştırıyorum. X eksi 1 eşittir 3 ile çarptığımızda 3x artı 3. Bunu bu tarafa atarsam, 3'ü bu tarafa atarsam artı 3 karşıya eksi 3 olarak geçer. Bir de eksi 1 var. Eksi 4 eşittir. 3x'ten 1x çıkartırsanız 2x. 2x eşittir eksi 4 ise x eşittir kaç bulmuş olursunuz? Eksi 2 bulmuş olursunuz. Bakın şu içerisini 3'e eşitledim. Çünkü f3'ü soruyordu bana. X'e yerine ne yazmam gerekiyormuş? Eksi 2 yazmam gerekiyormuş. X eşittir eksi 2 yazalım diyorum o zaman ben de şimdi. İsterseniz göz ucuyla bakalım. Eksi 2 eksi 1 daha eksi 3. Eksi 2 1 daha eksi 1. Eksi 3'ü eksi 1'e bölersem gerçekten de neyi veriyor bana arkadaşlar? Artı 3'ü veriyor. O zaman eksi 2 yazdığımda içerisi ne oluyormuş? F3 oluyormuş arkadaşlar. Yazdım direkt F3 eşittir. X gördüğümüz yere şurada ne yazdıysak buralarda da aynı şeyi yazmak zorundayız. Eksi 2'nin karesi eksi işlemimin eksisi bu. X gördüğüm yere eksi 2 yazdım, bir de artı 2. Eksi 2'nin karesi artı 4. Eksi eksi 2'den artı 2. Bir de dışarıda artı 2 var. 4, 6, 2 daha kaç bulacaksınızdır arkadaşlar F3'ü? 8 olarak bulmuş olacaksınız. Alttaki sorularda da bakın bu tip sorularda mesela fx'i verir size, fx eksi 1 nedir diye sorar. Yine tabii x'li karşılaşırsınız arkadaşlar. Şıklarda eşitini sorar size mesela. Fx'i vermiş bize, fx artı 2 isteniyor. Bakın x gördüğüm yere ne yazayım ki fx artı 2'yi bulayım? X gördüğüm yere direkt ne yerleştireyim? X artı 2 yerleştireyim. Çünkü x gördüğüm yere x artı 2 yerleştirirsem ben neyi bulmuş olurum? Fx artı 2'yi bulmuş olurum. Ama x gördüğüm yere ne yazıyorsam her x gördüğüm yere aynı şeyi yazıyordum arkadaşlar. Fx artı 2 eşittir diyorum. Bana sorulan eşittir. X artı 2'nin bakın x'in karesi vardı orada, x gördüğüm yere x artı 2 yazdığım için burada da aynı şekilde x artı 2 yazıyorum. X artı 2'nin parantez karesi artı 3 çarpı x artı 2 eksi 5. X artı 2'nin parantez karesi birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 4x, 2'nin karesinden artı 4. 3'ü içeriye dağıtırsam oradan ne gelecek? 3x artı 6. Bir de dışarıda ne var? Eksi 5 var. Düzenli olarak yazacak olursak fx artı 2 eşittir. Bir tane x kareli yapı var, yazıyorum. X kare. 4x 3x daha ne gelecek arkadaşlar? 7x. 4, 6 daha 10 sayıları topluyorum şimdi. Eksi 5 daha 10'dan eksi 5'i çıkartırsanız arkadaşlar ne olacaktır? Artı 5'tir dersiniz. Demek ki fx artı 2 fonksiyonumuz nereye eşit? X kare artı 7x artı 5'e eşit arkadaşlar.
Alttaki soru tarzları da çok gelecek karşımıza. Öncelikle notunu bir okuyalım. Fonksiyonlarda birbirine eş olan fonksiyonlara x diyebiliriz. Bakın önemli bir kısımdır bu. Testlerde çok karşılaşırsınız bunlarla. Birbirine eş olan kısımları x olarak adlandırabilirsiniz arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Ne zamanlar kullanacaksınız bunu? Mesela fx kare artı x vermiş bize ve f5'i soruyor. Mesela buranın 5 olması için x gördüğüm yere 1 yazarsam f2 gelir. X gördüğüm yere 2 yazarsam 2'nin karesi 4, 2 daha 6 gelir. Bakın direkt bir cevap bulamıyorum değil mi? X gördüğüm yere şunu yazarsam f5'i verir bana. O zaman nereye başvuracaksınız? Fx kare artı x eşittir. Şuradaki 2x kare artı 2x'i 2 parantezine alırsam bakın ikisinde de katsayı 2 var. X kare artı x gelecektir. Bir de dışarıda ne var? Artı 4 var. Bakın şurada ne varsa şurada da o yok mu? Mesela ben şurası 1 deseniz burası da 1 demek değil mi? Aynısı çünkü. Burası 2 ise burası 2 değil mi arkadaşlar? Mesela direkt 5'e 5 de yazabilirsiniz. Ama öncelikle şunu yazmayı da öğrenelim. Birbirine eş olan kısımlara ne yazabiliriz dedik arkadaşlar? X yazabilirsiniz dedik. Yani fx eşittir ne olacaktır arkadaşlar? 2x, çünkü x kare artı x'e x dedim ben. X kare artı x yerine yine x yazdım. 2x artı 4. Bize neyi soruyordu? F5'i soruyordu. O zaman x gördüğümüz yerlere 5 yazacak olursak arkadaşlar f5 eşittir ne olacaktır? 2 çarpı 5'ten 10. 4 daha cevabı kaç olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar? 14 olarak bulmuş olursunuz. Evet, diğer soruya bakacak olursak yine aynı mantıkta soru arkadaşlar. Fx küp eksi x artı 1 eşittir 3x küp eksi 3x artı 7 olduğuna göre fx nedir? Şimdi ben buraya direkt x diyebilmem için karşılığında da aynı şeyi görmem lazım. Tamam, 3x küpü 3 parantezine alırsam x küp gelir. Eksi 3x'i 3 parantezine alırsam tamam eksi x de gelir. Ama bir de artı 1 gelmesi lazım. Neyi 3 parantezine alırsam 1 gelir? Bakın şuradaki 7'yi 3 artı 4 olarak arkadaşlar parçalayın. Mesela ne olacaktır burası? F x küp eksi x artı 1 eşittir. 3x küp, hadi yazalım. 3x küp eksi 3x artı 3 bir de artı 4. 7'yi ne yaptım arkadaşlar? 3 artı 4 olarak ayırdım. Şurayı 3 parantezine alacak olursam ben 3 parantezinde bakın hepsinin katsayısında 3 var. X küp eksi x artı 1 gelecektir. Ama dışarıda bir de ne var arkadaşlar? Artı 4 var. Yine aynı şekilde fx küp eksi x artı 1. Bakın eşit olan ifadeleri yakaladım mı? Evet, yakaladım. Şuradaki x küp eksi x artı 1'e ben x dersem buradaki x küp eksi x artı 1'e de ne diyorum? Yine x diyorum. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Fx eşittir diyorum. Şuradaki eşit olan kısma da x dedik. 3 çarpı x'ten 3x artı kaç bulacaksınızdır arkadaşlar? 3x artı 4 bulacaksınızdır.
Alttaki ifademiz evet ters fonksiyona geçiş yaptık arkadaşlar. Ters fonksiyon demek ne demektir? Bir fonksiyonun tersi bulunurken arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Ki mesela logaritma da bir fonksiyondur. Logaritma fonksiyonun tersini alırken de bakın ters fonksiyonu uyguluyoruz. Ters fonksiyonu o yüzden iyi oturtun. Ters fonksiyon bulunurken verilen fonksiyonda x yalnız bırakılır. Sonra x yalnız bırakıldıktan sonra y yerine x yazıldığında fonksiyonun tersi alınmış olur. Bakın şurada da yazdım zaten. X yalnız bırakılır verilen fonksiyonda. X yalnız bırakıldıktan sonra y yerine x yazdığınızda fonksiyonun nesi alınmış oluyor? Tersi alınmış oluyor. Bakacak olursak x'i yalnız bırakacağım. Bakın fx demek y demektir arkadaşlar zaten. Görüntü demektir. Y eşittir 3x eksi 1. X'i yalnız bırakacağım. O yüzden öncelikle eksi 1'i karşıya sağlıyorum. Yani 3x eşittir. Eksi 1 karşıya artı 1 olarak geçer. Yani y artı 1. X'i yalnız bıraktıktan sonra x eşittir. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı 3'e bölüyorum. Y artı 1 bölü 3. X'i yalnız bıraktıktan sonra ne yaptığımızda fonksiyonun tersi alınmış oluyordu? Y gördüğümüz yere x yazdığımızda. O zaman fonksiyonun tersi ne olacaktır? F eksi 1x eşittir diyorum. Y gördüğüm yere x yazarsam x artı 1 bölü ne olarak bulmuş olursunuz tersini? X artı 1 bölü 3 olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Alttakine bakacak olursak yine amaç birinci adımınız x'i yalnız bırak. İkinci adımınız y yerine x yaz. Yine öncelikle x'i yalnız bırakacağım. Y yazıyorum buraya. Eksi x'i karşıya sallarsam artı x olarak geçer. Bakın bunu bu tarafa sallıyorum. Y'yi de bu tarafa sallıyorum. Y eşittir ne x eşittir ne olacaktır arkadaşlar? 4 eksi y olacaktır. Bakın x'i yalnız bıraktım. Sonra ne yaptığımda fonksiyonun tersi alınmış oluyor? Birinci adımımızı uyguladık. İkinci adımımızda y gördüğümüzde x yazdığımızda fonksiyonun tersi alınmış oluyordu. O zaman fonksiyonun tersi ne olacaktır arkadaşlar? F eksi 1x eşittir diyorum. 4 eksi y gördüğüm yere ne yazıyorum? X yazıyorum. Yani fonksiyonun tersi eşittir dersiniz 4 eksi x'e. Alttakine bakacak olursak fx eşittir 4x artı 7. Yine birinci adımımız x'i yalnız bırak. X'i yalnız bırakacağız arkadaşlar. Öncelikle yanındaki artı eksiden kurtarırsınız. Sonra katsayıya bakarsınız. Fx demek y demektir arkadaşlar. Öyle yazarsanız daha kolay işlemler yaparsınız. 4x eşittir. Fx gördüğüm yere y yazıyorum. Y eksi 7. Sonra x'i yalnız bırakmak için katsayısındaki 4'ten kurtarmam gerekiyor. Yani x eşittir y eksi 7 bölü 4. Ne yaptım? 4'e böldüm her iki tarafı. Peki x'i yalnız bıraktım. Birinci adımımı uyguladım. Ne yaptığımda fonksiyonun tersi alınmış oluyordu x yalnız bırakıldıktan sonra? Y gördüğümüz yere x yazdığımızda. Yani fonksiyonun tersi ne olacaktır o zaman arkadaşlar? F eksi 1x eşittir. Y gördüğüm yere x yazıyorum. X eksi 7 bölü ne dersiniz arkadaşlar? X eksi 7 bölü 4 dersiniz.
Evet, fonksiyon bize düz bir şekilde değil de kesirli bir şekilde verildiyse, yani ax artı b bölü cx artı d olarak verildiyse, ki bunlarda bile bu mantığı kullanabilirsiniz arkadaşlar, bölü paydasında 1 var diye. Bakın bunlar sizlere bazen karma bir şekilde verilecek. Yani şu şekilde karıştırılmış bir şekilde verecek, yerleri değiştirilerek. Bunları o yüzden şu çapraz değişmeyi yapmadan önce düzenlemeyi yapın. Önce değişkenli olanı yazın, sonra sabiti yazın. Yani ax artı b bölü cx artı d durumuna getirin. Eğer ki bu şekilde fonksiyon verildiyse size payın x'in katsayısıyla paydanın sabitinin hem yerine hem neyini değiştiriyorsunuz arkadaşlar? Hem yerini hem işaretini. Yani d'yi buraya alıyorum ama eksi dx oluyor arkadaşlar orası. Artı b, buna dokunmuyorsunuz. Yine aynı şekilde cx'e dokunmuyorum. Şuradaki a'yı da buraya alıyorum ama nasıl a olarak? Eksi a olarak. Yani o çaprazlığının payın x'in katsayısıyla paydanın sabitinin hem yerlerini hem de neylerini değiştiriyorsunuz arkadaşlar? Hem de işaretlerini değiştiriyorsunuz. Evet, örneklerde daha iyi anlarız. Fx eşittir 3x artı 3 bölü x artı 2 olarak verilmiş bize. Ne yapıyorduk arkadaşlar biz? Paydaki x'in katsayısıyla paydanın sabitinin hem yerini hem işaretini değiştiriyorduk. Yani fonksiyonun tersi ne olacaktır? 2'yi yukarıya alıyorum ama nasıl 2 olarak? Eksi 2x. Yanında sabit olarak ne var arkadaşlar? Artı 3 var. X aynen kalıyor. Şuradaki 3'ü de aşağıya nasıl alacağım arkadaşlar? Eksi 3 olarak. Yani fonksiyonun tersi nedir dersiniz? Eksi 2x artı 3 bölü x eksi 3'tür dersiniz arkadaşlar. Gayet kolaydır. Yine aynı şekilde bu fonksiyonun tersine bakacak olursam. Bakın payda x'in katsayısıyla x'in katsayısında bir şey görünmüyor ama yazmıyorsa kaçtır? 1'dir. Paydaki x'in katsayısıyla paydadaki sabitin hem yerine hem işaretini değiştiriyorsunuz. Yani şuradaki eksi 2'yi yukarıya alacağım. Sabiti yukarıya alacağım ama nasıl? İşaretini değiştirerek. Yani artı 2 olarak. Artı 2x. Şuna dokunmuyorum. Artı 1. Yine aynı şekilde x'e dokunmuyorsunuz. Şuradaki 1 aşağıya nasıl iner arkadaşlar? Artı 1. Onu da eksi 1 olarak aşağıya indiriyorsunuz. Yani fonksiyonun tersi x artı 1 bölü x eksi 2 fonksiyonun tersi 2x artı 1 bölü x eksi 1 olacaktır arkadaşlar. Evet, önemli bir nottur bu. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Bazı sorularda mesela direkt şunu bilmenizle alakalı geliyor arkadaşlar sorular. Mesela fonksiyonun kendisi R fark eksi D bölü C'den. Bakın neden sizce tanım kümesinden bir eleman çıkartıyordur? Çünkü demek ki fonksiyon orada tanımlı değildir. Yani fonksiyonun tanımlı değil demek ne demektir arkadaşlar? Tanımsız yapması demektir. Yani şu ilk tanım kümesinden çıkan yer nedir arkadaşlar? Fonksiyonun kendisini tanımsız yapar. Tanım kümesinden çıkarttığı eleman fonksiyonun kendisini tanımsız yapar. Peki fonksiyon, bak bir fonksiyon A'dan B'ye ise, yani A kümesinden B kümesine ise fonksiyonun tersi B kümesinden A kümesinedir. Yani mantıken terse dönüyorsunuz. Tanım kümesine dönüyorsunuz. Peki fonksiyonun tersi buradan buraya olduğu için demek ki değer kümesinden de niye eleman çıkartıyor? Hani bu tersinin tanım kümesi değil mi? Çünkü tersi buradan buraya, hani terse dönüyor. O zaman buradan sizce niye eleman çıkartmıştır? Bu da ne yapıyordur arkadaşlar? Fonksiyonun tersini tanımsız yapar. Yani değer kümesinden çıkarttığı eleman fonksiyonun tersini tanımsız yapar. Çünkü fonksiyonun tersi değer kümesinden tanım kümesinedir arkadaşlar. Fonksiyonun tersi değer kümesinden tanım kümesine olduğunu bilmeniz gerekiyor. Evet, bir not daha verdik ki tersleri çözmenin en önemli mantığıdır, en önemli kuralıdır arkadaşlar bu. Y eşittir fx'e, fonksiyonun tersinin y'deki görüntüsü x'tir. Bakın bunda yaptığınız şey şu oluyor aslında. F'i kaldırmak için her iki tarafın tersini alıyorsunuz arkadaşlar. Her iki tarafın tersini aldığınızda fonksiyonun tersiyle kendisi birbirini götürür. O zaman burası ne olacak? F eksi 1y, yani fonksiyonun tersinin y altındaki görüntüsü. F eksi 1 ile f gittiği için orada ne kaldı sadece arkadaşlar? X kaldı. Hani mantık aslında budur. Fonksiyonların tersini her zaman bu mantıktan çözeceğiz arkadaşlar. Mesela fx artı 1 eşittir x'e. Ben f'i kaldırmak için her iki tarafın tersini alacak olursam, hani o geçişleri yapalım diye söylüyorum size. Fonksiyonun tersinin x altındaki görüntüsü, bakın fonksiyonun tersiyle kendisi birbirini götürür. Tersi ve kendisi. Orada ne kaldı sadece? X artı 1 kaldı arkadaşlar. Yine aynı mantıktan her iki tarafın, bakın f'i kaldırmak için her iki tarafın fonksiyonun tersini alacak olursam, fonksiyonun tersi ile kendisi birbirini götürür. Orada sadece 3x artı 1 kalır. Fonksiyonun tersinin neredeki görüntüsü? X artı 1 bölü x eksi 2'deki görüntüsü. Onu nasıl yazıyorum? Fonksiyonun tersinin x artı 1 bölü x eksi 2'deki görüntüsü eşittir diyorum. Buranın da tersini aldığımda tersi ile kendisi birbirini götürür. Ve sadece ne kalır arkadaşlar orada? 3x artı 1 kalır. Ne yapıyorsunuz? Geriye dönmüş oluyorsunuz. Şuna bakacak olursak f1 eşittir 7 ise yine her iki tarafın tersini alacak olursam ben fonksiyonun tersi ile kendisi birbirini götürür, orada sadece 1 kalır. Fonksiyonun tersinin neredeki görüntüsü? Fonksiyonun tersinin 7'deki görüntüsü eşittir 1. Zaten arkadaşlar fonksiyonun terslerini her zaman şöyle okuyacağız. Neyin görüntüsü 7? Çünkü fonksiyonun tersi nereden nereyeydi? Görüntü kümesinden tanım kümesineydi arkadaşlar. Değer kümesinden tanım kümesineydi. O yüzden grafiklerde şu şekilde yorumlamalar çok yapacağım sizlere. Şu f eksi 1 7 okunurken şöyle okunur. Neyin görüntüsü 7? Çünkü tersinin tanım kümesi neresi? Değer kümesi arkadaşlar. O yüzden neyin görüntüsü 7 diye okuyorum. Zaten fonksiyonun neyin görüntüsü 7'ymiş? 1'in görüntüsü. Ona cevap ne veriyor arkadaşlar? 1 olduğunu görüyorsunuz.
Evet, öncelikle bu mantığı verdik ki çünkü bunlarda çok kullanacağız arkadaşlar onları. Fonksiyonun tersini de verdiyse size bunu kaldırmak için de fonksiyonun tersini her iki tarafın nesini alıyorum? F altındaki görüntüsünü alıyorum her iki tarafın. <coughs> F ile F'in tersi ne yapacaktır arkadaşlar? Birbirini götürecektir. Fonksiyonun ne altındaki görüntüsü? Fonksiyonun x artı 2'deki görüntüsü nereye eşittir? Fonksiyonun kendisiyle tersi birbirini götürür. 4 eksi 1'e eşittir arkadaşlar. Bize neyi soruyor? F5'i soruyor. Bakın az önce çözdüğümüz sorulara eşdeğer. Neyi 2 eklersem F5'i bulurum ben. X gördüğüm yere kaç yazdığımda, x gördüğüm yerlere 3 yazdığımda F5'i verir bana. F3 artı 2'den yani F5 eşittir kaç olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar? 4 çarpı 3 12, 1 çıkarttığımızda kaç bulursunuz? 11 olarak bulmuş olursunuz cevabı arkadaşlar. Evet, fonksiyonun kendisini vermiş bize. Fonksiyonun tersinin 10 altındaki görüntüsünü soruyor arkadaşlar. Fonksiyonun tersinin 10 altındaki görüntüsünü bulmak için her iki tarafın nesini alsak mesela tersi altındaki görüntüsünü alsak. O zaman ne olacaktır? Tersi ile kendisinin birbirini götürdüğünü bildiğiniz için her iki tarafın diyorum ki tersini alalım. Şu tersiyle kendisi birbirini götürür. Fonksiyonun tersinin şuradaki görüntüsü, yani fonksiyonun tersinin 3x artı 1 bölü x eksi 2'deki görüntüsü eşittir. Fonksiyonun tersiyle kendisi birbirini götürmüştü. Nereye eşit olacak arkadaşlar? 2 üzeri x artı 1'e eşit olacak. Bunda direkt görünüyor sanki. Bakın fonksiyonun tersinin 10'daki görüntüsü istenmişti bize. Mesela x gördüğüm yere 3 yazarsam ben 3 kere 3'ün 9, 1 daha 10. 3 eksi 2'den paydası da ne geliyor? 1. 10 bölü 1'den kaç gelir arkadaşlar? Fonksiyonun tersinin 10'daki görüntüsü gelir. Yani x eşittir 3 yazalım arkadaşlar. Söylediğimiz gibi 3 kere 3'ün 9, 1 daha 10. Yani f eksi 1 10 bölü 3 eksi 2'den 10 bölü 1 10 olacağı için f eksi 1 10 olacaktır arkadaşlar orası. Eşittir.